Bilim kurgu filmlerinin, hatta kitaplarının yeni teknolojilerin gelişmesinde ve yeni icatların ortaya çıkmasında büyük etkisi var. Bugünlerde keyfini çıkardığımız tablet ve cep telefonu gibi cihazlar da bir dönemin ünlü bilim kurgu filmlerinden ilham aldı. Yeni filmler ise geleceğin teknolojilerine ilham veriyor. İşte ilhamını sinemadan alan teknolojiler. Yapay zekaya sahip otonom cihazların ekranlardaki en eski ve en popüler olanı elbette Kara Şimşek. Türkiye'ye dair birçok ülkede popüler olan dizi, kendi kendine hareket edebilen ve konuşabilen otomobil KITT ile sahibi Michael Knight'ın başından geçen olayları anlatıyordu. Geleceğe Dönüş filminin baş karakteri Marty McFly'ın üç boyutlu bir köpek balığı hologramından korktuğu sahneyi hatırlıyor musunuz? İkinci olarak da Star Wars filmindeki Prenses Leila'nın holografi robot R iki D iki aracıyla yansıtılma sahnesi. Üçüncü olarak Uzay Yolu orijinal seri filminde uzay gemisinin tüm mürettebatının elinde bulunan iletişim cihazları cep telefonlarının ilk kıvılcımı olarak kabul ediliyor. Yönetmen Stan Lee'in bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çevirdiği iki bin bir Bir Uzay Macerası adlı filmde astronotlardan birinin elinde tablete benzeyen bir cihaz vardı. Oldukça sıra dışı bir olay. Film bin dokuz yüz altmış sekizde beyaz perdeye aktarıldı. iPad'in çıkışından tam kırk iki yıl önce. Steve Jobs acaba bu filmin hayranı mıydı? Video görüşmeleri bilim kurguda çok erken ortaya çıktı. Bilim kurgu türünün ilk filmlerinden biri olan bin dokuz yüz yirmi yedi yapımı Metropolis filminde duvara monte edilmiş bir görüntülü telefon bulunuyordu. Görüntülü konuşma teknolojisinin bugün geldiği yer malum.
Akıllı saatlerin ilk görüldüğü yerlerden biri de çizgi romanlar. bin dokuz yüz kırklarda Dick Tracy adlı çizgi romandaki süper dedektif bir akıllı saate sahipti. Daha sonra James Bond, Siyah Giyen Adamlar, Müfettiş Gadget gibi birçok fütürist kahramanın bileğinde akıllı saat görüldü. bin dokuz yüz seksen iki yapımı klasik bilim kurgu filmi Blade Runner, her şeyin robotlar ve yanıp sönen ekranlardan oluştuğu bir teknopop dünyasını tasavvur etti. Şehirlerde en son teknolojik kolaylıkları tanıtan, binaların üzerinde değişen görüntülerin olduğu devasa reklam panoları görünüyordu. Tıpkı bugün yollarda gördüğümüz dijital reklam panoları gibi. Sekizinci olarak da bin dokuz yüz seksen dokuzda Geleceğe Dönüş iki filmi çıktığında başrol oyuncusu Marty McFly kahvaltıda garip bir gözlük takıyordu. Şimdiki akıllı gözlüklere ilham verdi. İkinci olarak da Terminator filminin başında kıyafet bulmak için bir bara giriyor. O sırada biz de onun dijital dünyasına bir göz atıyoruz. İnsanları tarıyor ve kendi bedenine uygun birini bulmaya çalışıyor. Tam yirmi üç yıl sonra Google bu teknolojiyi geliştirmeye başladı. Bu gözlüklerle navigasyon yönlendirmesi olabiliyor. Arkadaşınızın Facebook profiline sadece gözünüzü oynatarak bakabiliyorsunuz. Bu saydıklarım sadece öne çıkanlar. Bunlardan başka onlarca film şimdiki teknolojiye ilham verdi. Acaba başka hangi filmdeki teknolojileri göreceğiz? Sizin de eklemek istedikleriniz varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz.